Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da bizim ailenin yeni üyesi. Şimdi birazdan güvercinlere biraz alıştırmaya çalışacağım. Gel oğlum. Gel bakayım. Gel yanıma. Gel yanıma oğlum. Gel yanıma. Gel. Şşt, gel gel gel. Bak oğlum bak bak bak. Heh. Heh, Max. Max. Oğlum. Hı. Tutuyorum arkadaşlar. Az önce bir saldırı düzenledi. Onu videoya alamadık. Güvercinlere saldırdı. Ama böyle çünkü sürekli bahçeye getireceğim onu. Artık güvercinlerin de benim olduğumu benimsemesi lazım. Onlara zarar vermemesi lazım. Bunu anlatmak zorundayım. Çünkü herhangi bir boşluğunda saldırıp kuşlarımızı yakalayabilir. O yüzden böyle yavaş yavaş koklasın, anlasın yani. Hayır, hayır Max. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Max. Hayır. Hayır. Gel. Gel. Hı. Gel oğlum. Gel bakayım, gel gel gel. Gel gel gel. Voltaj gel. Voltaj. Voltaj gel, Max'in yanına gel bakayım. Gel. Gel, Max abin sevsin seni, gel. Gel gel, babam burada gel. Şimdi onu <laughs> şimdi Max'i annesi zannedip yem istemeye gelecek büyük ihtimal. Hayır Max. Hayır Max. Hayır Max. Voltaj gel. Gel oğlum. Gel bakayım gel gel, ne var burada gel. Daha cülük olduğu için <laughs> anlamıyor ama öbürleri hep korkuyorlar.
Allah. Arda çek onu.
Arkadaşlar kuşlarımız da Allah'a şükür sağlıklı. Getir oğlum, takalım hadi tasmasını, tak babacığım. Tak babacığım tasmasını hadi.
Al. Tut.
Oğlum tak sen. Tek eline takabilirsin. Kuşlarımız da Allah'a şükür böyle geziyorlar. Bugün hava çok güzel. Bakın şurada da gene cülüğüne yediriyor. Heh. Voltaja babası çok iyi bakıyor maşallah. Kuşlarımız da böyle geziyorlar. Bugün hava çok güzel Hollanda'da. Ya çok güzel dedim, 17 dereceydi işte. Zaten bir de yarın böyle bir hava var. Ondan sonra bir 10 gün yağmur gösteriyor. Bugün de böyle geldim, yemledim, biraz gezsinler dedim. Geziyorlar. Artık gelecek sezonu bekliyoruz arkadaşlar. Gelecek sezonu bekliyoruz kuşlardan.
Gelecek sezona yine hamlıklarını alacağız. Ondan sonra ikili üçlü olarak uçurmaya başlayacağız bakalım posta halinde. İnşallah gelecek sene daha çok güzel olacak. Çünkü bu sene çok cülük kuş uçurdum. Elimden geldiği kadar terbiye de ettim. Memnun kaldım. Seneye inşallah daha da güzel olacak. Üstüne koyacaklar. Daha da güzel güzel olacaklar. Kızım. Ne kızım? Heh, heh. Ayşe neredesin Ayşe?
Orada Ayşe. Ayşe orada.
Göremiyorum.
Arkada bak.
Bu annesi oğlum, annesi bu.
Yok orada Ayşe. Ayşe orada bak.
<laughs> Orada orada. <laughs> Şu öndeki annesi, arkadaki de şey.
Ayşe.
Kızı. Biraz renk olarak karıştı gibi.
Kemal nerede Kemal?
Kemal geziyor.
Kemal orada. Ayşe.